Bir gemiyle hayatlarından sökülüp alındı tüm alışmışlıkları. Vatanlarına gitmek için vatan saydıkları yerden tüm geçmişlerinden koparıldılar. Oysa terk edilen evlerde, bırakılan sokaklarda yığınla anı vardı ve ölmüşlerimiz. Onları bu topraklarda bırakıp gitmek, her şeyimizi bırakıp gitmek demek değil miydi aslında? Memleketten Uzak 100 Yılın Öyküsü programında 1924'te Yunanistan'dan mübadil olarak Türkiye'ye göç gelen ailelerden hayatta kalan Lütfü amcanın ve diğer arkadaşlarıyla 90 yıl sonra Yunanistan'da doğduğu köyü ziyareti duygu dolanlara sahne oldu.
Hiç ne koyun aldım ne bir şey.
Anıları yeniden tazelemek istiyorsanız sakın kaçırmayın.